Öncelikle merhabalar. Kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, Ömer Çakır, Akka Hotels Pazarlama Müdürüyüm.
Teşekkür ediyorum. iki bin yirmi üç sezonu sizin için nasıl geçti?
iki bin yirmi üç sezonu genel olarak sektörel bazda ve Antalya geneline baktığımızda biraz zorluklarla başladı. Malumunuz deprem olayı çok etkiledi. Global olarak Türkiye turizmde geçişleri, e, biraz zorluk yaşadık. Daha sonra seçimle ilgili bir stres ortamı vardı ve sezon başlangıcı bu gibi stresli ortamlarla boğuştuk. Ama, e, yine mevcut sistemimizde, pazarlama gücümüz ve hizmet kalitemizde ve destinasyonun gücüyle bu zorlukları çok hızlı bir şekilde atlattık ve planlamamız dahilinde iyi bir sezon geçirdik diyebilirim. Genel anlamda karlılık bakımında ve doluluk anlamında çok güzeldi.
Teşekkür ediyorum. Peki iki bin yirmi dört sezonundan beklentileriniz var mıdır?
Tabii iki bin yirmi dört sezonunda da var olan doluluklarımızın üstüne daha çok koyarak ve gelir anlamında daha karlılığımızı arttırarak, e, yüksek beklentilerle birlikte iyi bir sezon bekliyoruz. Yine hedef pazarlarımız, e, bunlarda etkili. Kemer destinasyonunda otellerimiz ve, e, güçlü olduğumuz pazarları ilerletip daha yeni farklı hedef pazarlara girmek istiyoruz. Akka Antedon Otelimizde de, e, buradan duyurmak isterim. E, yeni bir lansmanımız oldu. Odalarımızı yeniledik ve iki bin yirmi dört sezonuna Akka Antedon'da yeni odalarla başlamak istiyoruz. Nisan ayında inşallah otelimizi açmayı planlıyoruz. Beklentilerimiz yüksek.
Teşekkür ediyorum. Son olarak Antalya Turizm Fuarı'nın turizme katkısı sizce nedir?
Antalya Turizm Fuarı'na bu yıl ilk defa katılım sağladık Akka Hotels olarak. Önceki yıllarda gözlemledik ve her yıl ne kadar büyüdüğünü, normalde daha küçük bir alanda, diğer yıl biraz daha büyüdü. Pandemiden sonra Antalya turizmi ve bölgenin de iştirakçileriyle, otelcileri ve ajantaların hep birlikte ortak değer ve payda üzerinde çalışmasıyla birlikte, e, fuar alanı gerçekten çok, e, etkileşimli ve faydalı bir alana dönüştü. Görmüş olduğunuz gibi çok fazla bir yoğunluk var. Standımıza ilgi çok yoğun ve B iki B kontaklarımızda, alt ajanta ilişkilerimizde ve, e, operatörlerimizde çok verimli bir fuar dönemi geçirdik. İlgi çok yoğundu ve çok memnun olduk. Bir sonraki seneye de, e, heyecanla bekliyoruz. Güzel bir standımız olacak yine seneye de. E, çok güzel geçti bizim açımızdan.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Çok sağ olun. İyi çalışmalar dilerim.